Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere doğum günü sevmeyen genç kız videosunu çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Başlayalım. Sabah olmuş. Neyse ben de.
En iyisi ben de kalkayım. Elimi yüzümü yıkamadan gittim. Şöyle. Hop, elimi yüzümü yıkayayım. Tuvaletimi yapayım. Evet, sifonu çekmeyi unuttum. Hop, çekeyim. Şimdi de ablam uyandırayım. Abla, abla, hadi uyan.
Ya kaldırmasana beni ya. Ben sana ne diyorum, sabah sabah kaldırma, benim telefonum var, ben kendim kalkarım diyor.
Neyse, ben de koltukta oturayım.
Ya yine beni kaldırdı.
Tekli koltuk mu, masada mı oturayım yoksa?
Gideyim elimi yüzümü yıkamaya. Videoyu durdurdum mu? Hayır. Ya bu ne böyle hazırlıklar yapılmış, şöyle şişme havuzumuzu kaldırmışlar.
Hop. Abla benimle oynar mısın?
Hayır tabii ki de, niye oynamış?
Niye, niye, niye?
Ben arkadaşlarımla buluşmaya gideceğim.
Lütfen beni de al.
Olmaz dedim kardeşim.
Masanın üstünde zıplarım.
Of, ne yapıyorsun? Olmaz.
Ya lütfen.
Ama sadece bir kere.
Tamam.
Başka da yok.
Tamam.
Ne oynayacağız?
Pırtlamacılık.
Damacılık mı?
Böyle ses çıkaracaksın.
İyi, ben öyle ayıp şeyleri yapamam. Ben Ankara kedisiyim.
Ben Ankara kedilerini sevmem.
Neden beni attın? Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum.
Seni Ankara kedileri suya girme, ben seni suya attım.
Nefes, nefes, nefes. Ben suya mı girdim az önce? Suya mı girdim? Suya mı girdim ben az önce? Suya girdim. Hemen şey yapmam lazım. Elimi yıkamam lazım. Ay, suyun içine girdim. Yine girdim.
Abla sen zaten biraz önce elini yüzünü yıkadın.
Sakın iğrenç. Havlu verin birisi.
Ben ablamın gözünü tıkıp uyuyacağım. Bir şey değil, bir şey.
Uyursan uyu zaten senden kurtulacağım ya. Of. Neyse ben şöyle bilgisayarıma bakayım. Ya zaten senin de boş. Yatağımdan kalk.
Şimdi alarm çalmış. Dit, dit, dit. Tam uyumuştum be.
Ne kapatayım.
Ama yine de abla alarmı durdur.
Of tamam kapattım. Anne ben çıkıyorum. Tamam kızım çıkabilirsin.
Ding dong, ding dong.
Ay kapı çalmış.
Çalmasana kardeşim kapıyı.
Ding dong.
Çıkıt.
Ay ben geldim kız.
Sen mi geldin? Bana niye kız diyorsun teyze?
Derim ben. Çekil.
Neyse ben dışarı çıkıyorum. Hadi bay bay. Ay dur, telefonumu almayayım.
Kardeşin nerede? Kardeşin nerede?
Kardeşim uyudu.
Ben o zaman burada birazcık
Ben şöyle telefonumu alayım. Ben çıkıyorum anne.
Ben şurada
Tamam kızım. Çıkabilirsin. Ay şu Esra Erol'un programına da bayılıyorum. Ne güzel çekiyorlar. Ay ne olmuş ne olmuş bakayım ne yazıyor orada.
Esrarengiz programı mı?
Çok çok çok.
Anne!
Kızım Esrarengiz programı değil. Esra Erol.
Aa, ben ne diyeyim? Ne var ne var ne var?
Esra Erol kızım. İstersen minişim kanalını da açabilirim sana.
Tamam anne tamam. Aa, onu aç.
Tamam kızım açıyorum. Uzun saatler sonra televizyondaki programların hepsini izlerler. Ya kızım bir kere de bütün programları izledik. Artık bıkmadın mı?
Anne zaten akşam oldu. Akşama kadar izlemişiz anne. Ne bayıldım, uyan uyan.
Kızım dur düştüm.
Ay ödüm kopardın anne.
Neyse ben banyoda. Hadi dişlerinizi fırçalayın çocuklar. Ding dong.
Tamam. Kapı çaldı.
Ay kocacığım gelmiş. Merhaba hanım.
Fırçaladım anne.
Merhaba bey.
Aa, ablam nerede? Anne, anne.
Şey ben geldim.
Anne ablam nerede?
Ablam dışarıda.
Aa baba.
Kızım dur.
Ya
Ablanı ben çağırayım telefonundan.
hiç kimse beni sevmiyor.
Nerede şu kız, ben bir dur arayayım şöyle telefonla.
Donmuşum.
Bu kız nerede be? Telefonuna da cevap vermiyor. Allah Allah.
Sessiz olun.
Ne ne ne. Kanım git, kız gitmiş. Ne? Polise mi haber versek?
Çok üşüyorum, çok üşüyorum.
Ya ben şimdi şöyle bakayım.
Baba!
Ay eve gitmem lazım.
Baba!
Annem ve babam beni aramış, cevap vermemişim. Baba. Dur kız, buzlukta durdu. Dondur kızım kalk. Aa, ay kızım ben de kaldım içinde.
Ay, bana sıcak bir şeyler dökün. Ay bayılacağım.
Dur kızım senin de anne kaynar su dökeyim, gel şuraya.
Anne gel.
Dur kızım gel.
Anne kaynar su, kaynar. Yanıyorum. Ne yaptın anne? Sen döverim.
Kızım ne yapayım? Neyse ben sonra gideceğim.
Döverim anne seni.
Dövemezsin anne, cevap verilmez.
Kızım sen de burada mıydın?
Esrarengiz programı.
Sen kaç neredesin? Kaç? Of tamam. Neyse ben telefonumu alayım, odama geçeyim.
Baba.
Efendim?
Baba.
Efendim?
Babam buzluğa atacağım.
Babanı buzluğa atma.
Kapattım, kilitledim.
Göz bandanam nerede benim? Ben şöyle taktım, şimdi yatağa gireyim.
Biz de bakabilir miyiz? Hop. Abla daha yeni uyumuş. Tamam, ben de telefonuna bakayım yatakta. Ha. Ablam biriyle evlenecekmiş.
Ya!
Görmüşüm demişim, tamam mı?
Instagram'a bakayım.
Instagram'a bakayım. Aa, evlenmiyormuş, yok yok. Tamam, yanlış görmüşüm orada şey. Başka birisi evleniyormuş. Tamam, ben de ablam evleniyor sandım. Ay benim beynim gitti. Ay! Telefonumu kapatayım. Kapandı. Hemen nereye gitti? <gasps> Ablan geliyor. Banyo yapacak.
Of. Aa, uyuyamadım bir türlü ya. Neyse şuraya döneyim ben.
Abla sana su sıçratıyorum. Seni suya götüreceğim.
Ya ne yapıyorsun?
İğrenç.
İğrenç, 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 iğrenç. Gireceğim. Seni gördüm. Neyse ben uyuyayım. Ama göz bandını uyuyacağım. Çünkü her yeri görmem lazım. Kardeşim ne yapıyor? Allah! Ödüm koptu. <laughs> Gülecek bir şey değil o.
Seni suya götüreceğim.
Seni anneme şikayet edeceğim.
Seni suya koydum.
Yapma. Yapma ne olursun. Ben hiçbir şey yapmadım. Yapmadım. Hiçbir şey yapmadan bana su sıçrıyor.
Çekil.
Ay kızımın da yarın doğum günü. Anne yarın kimin doğum günü? Ups düştüm. Yarın kimin doğum günü? Ay kızım boş ver boş ver. Birisi yarın gelecek. Tamam anneciğim. Anne sana bir şey söyleyeceğim. Efendim kızım. Kardeşim beni rahat bırakmıyor, uyuyamıyorum. Yarın erken kalkmam lazım. Çünkü yarın arkadaşımla buluşacağım. Tamam kızım, arkadaşlarınla buluşursun, ben seni kaldırırım. Ama adını unuttum. Ama geç gelme, tamam mı? Tamam anne, merak etme.
Anne babam nerede? Anne babam buzlukta.
Anne babam buzlukta. Ya beni uyku tutmuyor. Hep şu kardeşim yüzünden. Az önce ne güzel uyumuştum. Aa! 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 Kızım ne yapıyorsun?
Kremi lezzetliymiş.
Yandaki komşulara ses geliyor.
Anne beni buzluğa mı atacağım?
Yok kızım ben şurada yatayım.
Düşüyordum anne. Ben hep üstüne atacağım.
Kızım yapma. Hadi yanında yat. Dondini dondini dostana.
Kulağına çıkacağım anne. <laughs>
Yapma kızım yapma yapma. Ne yapıyorsun?
Ne?
Yattırmadınız anneyi, yattırmadınız.
Tamam. Anne beni buzluğa atma.
Kızım. Ya kızım ne yapıyorsun? İkinci bölüm devam edecek. Evet arkadaşlar birinci bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim.
Anlaşıyorum.
Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Bay bay.